Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video yapıyoruz. Bugün ne yapıyoruz Toprak?
Bugün gece gizlice kafeye gir.
Arkadaşlar bugün efsane. Hani bakkal videosu çekmiştik, hatırladın mı?
Evet.
Gizlice bakkalda kalmıştık. Bugün ne yapıyoruz? Gizlice kafeye giriyoruz.
Bugün
Çok lüks, çok efsane bir kafe var ama bizden kaçar mı? Hayır. Bugün gizlice o kafeye gireceğiz. Ne var, ne yok, İçindeki her şeyi yiyeceğiz.
amin yakalanmayız ya.
Ama yakalanırsak bilmiyorum ne olur. Ama biz korkar mıyız?
Korkmayın.
O zaman ne yapıyoruz?
Erkek adam korkmaz.
O zaman like'ımızı isteyip hızlıca bekletmeden geçiyoruz.
Ay!
Ne yapıyoruz? Bu videoya hemen sizden yirmi bin like istiyoruz ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyoruz.
yirmi beş bin.
Ve hızlıca, hız kesmeden hemen geçiyoruz. O değil de Toprak. Dünkü videonun korkusu hala üstüme, gece rüyama girdi lan o. O neydi öyle ya?
Ben gece uyuyamam.
Neyse, hız kesmeyelim, hemen hızımızı düşürmeyelim.
Arkadaşlar o zaman ben gece uyuyamadım.
<laughs> Ben de uyuyamadım. Bu arada hemen geçiyoruz. Umarım kafe, kafe kaçta kapanıyordu o kafe?
Kafe bir gibi kapanıyordu.
Dur dur, orada kafesin, kafenin müşterisi aşırı çok. Şimdi orayı bir şekilde nasıl yaparız? İçeri nasıl girmemiz lazım Toprak? Pencereden sığmayız mecbur kapıdan.
Müşteri gibi girek sonra tuvalette saklanın.
Aferin lan! Doğru, çok mantıklı Toprak. O zaman yok, şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Ama kameralardan görmesinler.
Ben tuvalete gidiyorum diyeceğim, tamam mı? Sen de o sırada zaten boyun küçük, tamam mı? Kendini hemen kaybettir orada, bir yere falan gizle, tamam mı? Ondan sonra gittiklerinden sonra içeride kaldık, sonra kafe bizim.
Tamam.
Aman. Hemen gidelim. Arkadaşlar bu arada hemen giderken dediğim gibi videoya like'larınızı atıyorsunuz, sonra arkaya sarıyorsunuz. Bu arada bir sonraki videomuz büyük ihtimalle daha planlamadık ama Luna Park'ta efsane efsane Toprak kuduracak kuduracak.
Hayır ya.
Böyle bir şey yok.
Kalma değil değil mi?
Yok, Luna Park'ta ne o kadar da değil ya. <laughs> Ama kalabiliriz, kalabiliriz.
Luna Park.
Yani videoya atılan like'a bağlı.
Yok kalmıyor.
Yani Luna Park'ta yirmi dört saat boyunca kalabiliriz. Ama Luna Park
üç yüz bin like gelirse gerçekten onu yapacağız.
üç yüz bin like gelirse Luna Park'ı satın alırım.
Merhaba.
Toprak, bugün çatlayana kadar kafeyi batırıyoruz, tamam mı? İçeride ne var ne yok? Benim en çok merak ettiğim şey ne biliyor musun? Hani bunlar orada kahveyi yapıyorlar ya böyle güzel güzel istediğim gibi.
Ne?
Ben şöyle kendime bol köpüklü böyle karameli basacağım. İçine ne var ne yok katacağım içine var ya. Her zaman hayalimdi.
Ben latte yapmayı biliyorum.
Oğlum en sevdiğin ne biliyor musun? Pasta. Toprak orada şimdi mükemmel pastalar vardır.
Pastayı da alak mı lan?
Var ya elimle yiyeceğim pastayı, elimle yiyeceğim. Şöyle aa! Var ya böyle bir şey yok.
Beyto kahve demiş derken yani ben latte yapmayı biliyorum.
Tamam.
İkimize latte yaparım.
<laughs> Ne lan?
Evet arkadaşlar kafe tam şura.
Evet arkadaşlar şu anda kafeye yaklaştık ve kafenin önündeyiz. Toprak hemen bir yere dur, arabayı hemen şuraya park edelim.
Şuraya yapalım.
Geç lan, müşteri gibi gireceğiz değil mi biz?
Hı?
O zaman şöyle artist artist havamızı... Yok ama dur, kalacağız burada, kaldığımız anlamam.
İçeride birisi var mı?
Ha burada durak, karşısında durak.
İçeride birisi de yok ya hayret.
Tamam dur şimdi Toprak.
Ama sadece
Buraya park edek arabamızı. Arkadaşlar şimdi kafenin yanındayız ve gizlice içeriye gideceğiz. Ne gizlicesi lan? Kapıdan geçmemiz lazım. Ama biz yine...
ama güvenlik var.
Ama aynen neyse ileride boşver.
Arkadaşlar şu an kapının önünde güvenlik var. Sanırım girerken bize sıkıntı yaşatır. O yüzden kamerayı burada bırakıyoruz. Ama sen bizi çekebilirsin. Orada güvenlik bizi aradığını çekebilirsin. Gel go. Sen burada bekle. Oğlum oğlum efsane mekan yapmışlar ha. Oo. Garson nerede lan?
Mükemmel ya.
Tamam garson geliyor. Dur.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Latte.
Ee, ben latte alayım ya.
Tamam, iki latte hemen getiriyorum.
Aynen iki latte.
Arkadaşlar latte'yi çok severim.
Arkadaşlar şimdi siparişi verdik normal müşteri gibi. Şimdi o latteleri yaparken ben tuvalete diye içeri gideceğim. Toprak sen burada tek arkadaş nerede falan derse sen bilmiyorum falan arabaya falan gitti dersin, tamam mı? Ben şimdi içeri gideceğim tuvalette, orada kendimi bir yere gizleyeceğim. Toprak sen de bir şekilde kendini bir yere sakla, tamam mı? Gidelim. Güvenlik var. Bak güvenlik var, sıkıntı olur, tamam mı? Güvenlik tamam. Şimdi ben içeri gideceğim. Lavabo nerede diye soracağım, şüphelenmesin, okey? Geçiyoruz. Kardeşim tuvalet ne tarafta acaba ya?
İçeride solda yıkanıyor.
Teşekkürler.
Yani
Arkadaşlar şimdi girdim tuvalet. Oo. Ne diyor? Tuvalet ışığımız kapıyı kapatıp ilerleyince yanmadı. Oğlum medeniyet ya, gördün mü kafayı, lüks. Oha. Lan. Aa, yandı. Arkadaşlar şu an tuvaletteyiz ama buraya gelip gelir mi bilmiyorum da. Aha buldum. Gel. Tamam. Burada beni görmez, dur. Kesin aramaya gelecek. Bu aramaya geldikten sonra benim burada göçmem lazım. Şunun altına gireceğim. Buraya da bakmaz herhalde tuvaletin altına. Tamam süper. Süper. Burada beni, burada beni var ya mümkün değil giremez.
Arkadaşlar ben burada tek kaldım. Büyük ihtimal Beyto nerede diye soracak, beni yakalayacaklar. Ben de biraz gizli yer var mı bakacağım. Şuraya saklanayım en iyisi. Amin görmezler yani ya.
latteler nerede bunlar ya? Allah Allah.
Arkadaşlar görmedi sanırım, yırttık. Salak acaba tuvalette ne yapıyor ya?
Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Bu daha gelmedi oğlum. Çabuk git lan, kafayı kapatsana oğlum artık. Belim ağrıdı ya. Oğlum lan. Toprak yoksa çıktı, ben kafede tek mi kaldım lan? Neyse biraz daha bekleyeyim ya.
Kimse var mı?
Arkadaşlar şu an bekliyorum.
Kimse var mı?
Arkadaşlar kafeci gidiyor. Sabah salim kurtulduk.
Ben çıkıyorum.
Bitti mi iş? Tamam, ben de çıkıyorum şimdi toparlayıp hadi.
Evet. Tamam. Evet, görüşürüz.
Toprak gittiler, çık çık. Neredesin lan? Toprak.
Tamam tamam.
<laughs> Oraya mı saklandık? Toprak.
Görmedi de.
Dur dur, ışığı bulak, ışığı bulak. Nerede bu? Toprak ışık.
Panda vardı sanırım.
Işıklar düğme falan lazım. Düğmeye bak lan, baksana.
Bu mu?
Bu ne lan?
Hangi? A?
Dur dur. Kafedeki kumandadır belki. Dur bakayım ya.
Yok. B'de.
B C.
C'de.
O yaptı. <laughs> Arkadaşlar şu an kafe tamamen bizim. Çek etrafı. <laughs> Oğlum gel Toprak incelemeye başlayalım gel. Toprak gitti değil mi?
Evi değil.
Dur dur dur. Gel. Vallahi kimse yok. Toprak dışarıda ışıklar yanıyor. Kapı kilitli. <laughs> Toprak. Toprak biz kafeden nasıl çıkacağız? Çıkamayacağız. Sabaha kadar buradayız biliyorsun değil mi? <laughs> Oğlum biz sabaha kadar ne yapacağız Toprak? Hı? Neyse artık, neyse boş ver boş ver. Devam edelim devam edelim. Gel.
Aa!
Oo Toprak ağaç mı lan bu ne?
Anne.
Toprak. Oha.
Oğlum sen de her gördüğüne saldırma ya.
Gerçek mi lan bu? Vallahi gerçek ha. Toprak yalnız oha. Toprak bunu eve götürek mi?
Arkadaşlar bu beni delilendirecek.
Köpek. Oha! Her zaman bir şey merak etmişimdir arkadaşlar. Bir gelir misiniz? Şu kim? Tamam mı? Ben, ben, ben bunu her zaman merak ettim.
Gerçekten bu kim?
Bu kim? Bunu, bunu bilen yorumlara yazabilir mi?
Adını söylemeyeceksiniz. Gerçek.
Sen biliyor musun adını?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu tablonun adını bilen yoruma yazsın. Toprak artık videoyu birazcık güzelleştirelim mi? Oğlum kafenin içindeyiz. Kafede ne yapıyor Toprak?
Ben bir şey giriyorum.
He? Artık bence dur. Nereye? Mutfak tarafına mı geçtin? Vay be, dur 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 dur.
Bu ne? Oo, bir deneyelim mi?
Oha, kahve makinesi arkadaşlar. Her zaman kendi kahvemi kendim yapmak istemişimdir. Bugün bunu başaracağız Toprak.
Ben yapmayı biliyorum.
Nasıl?
Latte yaparım ikimize.
Hadi yap lan.
Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz biliyor musun?
He.
Buna
He. Oğlum bu oha. Arkadaşlar kahve geliyor gerçekten şu an. <laughs> Sen bunu nereden öğrendin lan?
biliyorum.
Ne, e, şimdi ne yapacağım?
Şimdi bununla bir güzel ezeceğim. Ezdik.
Oğlum sen kaç yaşındasın? Bunlar nereden biliyorsun lan?
Güzel kahve, iyi kahve oyunundan öğrendim. Şimdi bunu şimdi biraz şöyle tam oturttum.
He?
Okey. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Amin sana, amin sana.
Oğlum bence bu iki taraflı akacak. Bence şöyle yap, diğerini de şuraya koy.
Hayır.
Bak şunu da şuraya koyarsan daha mantıklı olur. E, aa, dur lan, bozan bozan oğlum.
E olmadı.
Toprak ne oluyor lan? Ses geliyor.
Hocam olmuyor. Aa, aa.
Oha dur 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 dur. Dur arkada. Petrol bulduk. Oha.
Şimdi bunları alıyoruz. Bu durduğuna göre.
He. He.
Bunları alıyoruz.
Oğlum sen bu kafede çalıştın mı lan?
Evet. Bana şimdi süt lazım.
Evet mi?
Süt bul bana.
Süt mü?
Bunlara arkadaşlar o sırada
Aha dur dur. Aha Toprak süt.
Tamam buldum, al.
Buldun mu?
Açayım.
Aferin sana. Süt kabını nasıl bula?
Açtım.
Bak şimdi sütün kabını da alayım ben. Çok değişik değil mi? Şimdi buna koyuyoruz.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan şu an? Arkadaşlar bu...
Latte yapıyorum. Sen doldur bakalım.
Ne yapayım?
Şimdi bunları doldur sütü. Ama çok koyma, ben yeter diyeceğim.
Oğlum bu sıcak, bunu ne ara ısıttın lan? Sen dur de.
Yeter.
Tamam, şuna mı dolduracağım?
Hı hı.
O zaman biz de şöyle oh, birazcık artist dolduralım da o zaman. İki sene benzi de.
Artistlik yapıyor ya. Yeter.
Yani oğlum biz boş beleş adamlar değiliz. E şimdi ne yapacağız? Bir şey kalan mı?
Şimdi kaşık lazım bana.
Kaşık mı?
Hı?
Kaşık. Aha kaşık.
Hı, aferin.
Al kaşık. Al.
Şimdi bunu biraz karıştıralım.
Başka bir şey katılmayacak değil mi? Şu an sen ne yaptın?
Yok katmıyorum.
Bu kahvenin adı ne?
Şimdi latte bu.
Latte mi?
Ben her zaman restoranta gittiğimde
Peki bir şey sorabilir miyim? Latte'nin latte olduğundan kendinin haberi var mı? <laughs>
Tamam şimdi.
Tamam mı? Tamam onu şuraya koyalım da kirletmeyelim adamları. Hadi bakalım, bakıyoruz.
Oo çok güzel kokuyor ama sıcak arkadaşlar.
Yani kokusu normal güzel kahve gibi bakacağım. Oha! Nasıl yaptın lan bunu?
Ben de.
Oğlum çok iyi lan.
Süt sıcaktı ya.
Oha müthiş. Toprak. Oğlum sen bunu nasıl ne yaptın lan?
Oo. Birazcık daha koyayım ben kendiminkine.
Dur dur ben koyarım bekle.
Acı olmuş, acı olmuş.
Acı.
Benimki acı olmuş arkadaşlar, benimki acı olmuş. Tamam yeter lan, yeter lan.
Oğlum biraz şov yapıyorum. Dur benimkine de koyayım.
Tamam.
Toprak benim canım tatlı bir şey istiyor. Bunların var ya bu kahvenin, biz birazcık kahveyi çok kullandık herhalde.
Allah'ım.
Adamlar biraz zarara sokmuş gibi oldu ama Toprak bilmiyorum. Neyse dur dur. Oğlum burası lüks bir kafe. Şey aramamız lazım. Toprak pasta börek bulalım çabuk. Tatlı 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 bir şeyler bul. Ara. Sen o tarafları ara. Dolap taraflar nerede lan dolap?
Buzdolabında olabilir mi?
<gasps> Oo!
Oo!
Dur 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 dur. O ne lan?
Güvenliğin şu sisi var.
Dur oğlum ne suşisi?
Yiyek mi?
Pasta var pasta.
Oo çubuk da var.
<laughs> Üstüne not var Toprak toprak.
Ha, ne diyor?
İyi ki doğdun Arda. Bu birinin pastası kesin.
Aa, çubuk tutmayı da Ceylin ablam sayesinde sonunda öğrendim.
<laughs> Dur dur. Toprak toprak. Yiyeceklerimizi içeceklerimizi şeye koyalım. Tepsiye koyalım masada yiyelim. Dur.
Tamam.
<laughs> Arda kusura bakma kardeş. <laughs> Dur Arda'yla konuşacağım bekle. İçecek içecek lazım, içecek de al, içecek de al.
Dur. Amin vardır. Var!
Dolu içecek var orada, dolu içecek var.
Kola var. Al şunu. Sprite var.
Ne var?
Al.
Ne var? Tamam, tamam çok alma lan, çok alma.
Şunu içer mi? Şunu içer mi?
Oğlum adama zarara sokmayın lan, lan yeter lan.
Tamam ya.
Toprak bize çatal lazım, çatal bul.
Çatal.
Ha burada burada.
Yok.
Kahvelerde başladı. Oğlum var ya ziyafet var ve arkadaşlar en güzel yan ne biliyor musunuz? Toprak bedava olması. <laughs> Oo geç baba geç.
Gel Toprak, yalnız güvenlikçi bize eğer burada böyle bu ne yapar biliyor musun? <laughs> Gel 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 hoppa. Ne içiyorsun? Arkadaşlar şu an var ya, var, hayatımda en son ne zaman bu kadar sevindim bilmiyorum. Bedava olunca çok mutlu oluyorum ya. <laughs> Arkadaşlar sanırım yarın bu kafede bir doğum günü partisi olması lazım. İyi ki doğdun Arda yazmışlar.
Bence de.
Pastasını hazırlamışlar.
Evet ya.
Çilekli ve frambuazlı bir pasta sanırım. Ama pastanın kokusu falan var ya, efsane.
Frambuaz.
Ardacığım, e, sen büyük ihtimalle bizim izleyicilerimizden birisindir.
Evet, büyük ihtimal.
Kusura bakma, bu pastayı yememiz lazım şu an. Ama bizi bu videodan görüp ulaşırsan sana üç katlı pasta sözümüz olsun mu Toprak?
Sözümüz olsun.
Sözümüz olsun Arda, buradan bu eğer senin doğum günü pastansa ve bizi izliyorsan buradan sana üç katlı bir pasta sözü veriyoruz. Ama şimdi bu pastayı üzülerek.
Arkadaşlar sanırım bu işi güvenliğin.
Toprak.
Eğer gece gelirse bizi patlattı.
Pastanın tadına bakman lazım. Ne içiyorsun? Kola mı?
Ben hiçbir şey içmeyeceğim.
Ben içeceğim. Pas Ardacığım. Efsane bir doğum günü pastam var abicim. <laughs> Bu arada sizin doğum gününüz hangi ayda? Bunu da yorumlara kesinlikle yazın. Bakalım kim hangi ayda doğmuş?
Benimki Eylül on dördü.
Benimki Haziran altı. Ama Toprak ben de merak ediyorum şeyi. Peki bana tutmayı öğretsene.
Gel.
Nasıl? Önce önce onu ye. Önce onu ye.
Dur bekle. Vardır.
Dur getirme ya. Başka. Tamam bunu alıyorum.
Evet bak.
Ayırıyorum, tamam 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 dur bekle.
Şimdi ayır onu.
Oha ayrıldım tamam.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ha.
İlk olarak şunu şöyle tuttun.
Arkadaşlar siz sushi yediniz mi hiç daha önce ve tutmayı biliyor musunuz bunu?
Orta, pa Orta parmağını şöyle geçir.
Tamam.
Üstüne şu arkadaşı ekle. Sonra bunu böyle.
Tamam.
Tamam bak şimdi ne yap biliyor musun? Hareket ettirmeyeceğim.
Toprakçığım ben direkt kendi sistemimle almak istiyorum. Bir durur musun? Şunu şöyle tutuyoruz. Okey. Al. Ben iki sene Japondum. Sonra Türk oldum. <laughs> Hmm. Lan. Çok iyi.
Tabii oğlum.
Toprak. Toprak.
Hı.
Bir şey geliyor Toprak. Toprak bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Sakla. Arkadaşlar sanırım güvenlik geliyor. Orada bir ışık gördüm. Bok yedik. I- kapatmadık da ışıkları da kapatmadık.
Lan biz bu ışıkları söndürmedik mi lan?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Yetmedi. Arkadaşlar gitti sanırım, bakalım. Gitmiş. Beyto çık çık. Gitmiş. Işıkları aç. Hah. Okunmuyor da ya. Ha? Ha sonunda ya. Beyto! Lan!
<laughs> Güvenlikçi gitti. Korkudan altıma işeyecektim buradan şey. Oğlum ne oldu, gitti mi?
Gitti gitti. Hadi yemeğe devam.
Oğlandaki rahatlığa ne diyorsunuz yalnız arkadaşlar?
Geldim geldim.
Evet, evet, evet. Karnını doyurmaya gelmiş buraya ya. Toprak ne yapabiliyor musun? Video içinde video yaparaktan. Oğlum burası yine Toprak çok değişik bir karanlık bir yer, emin misin gitmeye? Oha! Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Aha!
Bak burada bizim başımıza bir şey gelir bak, girmeyin.
Gel gel. Gel girek. Gel. Gel. Oğlum Toprak burada bir şeyler var. Aa, burada şey yaptırıyorlar bunlara. Boyama falan yaptırıyorlar. Ay var ya Toprak, şunlardan birkaç tane alsak mı lan? <laughs> Neyse gel gel boşver. Gel. Aa çalıştı lan Toprak.
Aha.
Oğlum ne lan bura? Bura daha tamamlanmamış arkadaşlar. Büyük ihtimalle kafenin altı bura. Bura kafenin altı ve daha tamamlanmamış yüksek ihtimalle. Oha burada çocuk var. Oha Toprak neler var burada?
Ne var ya?
Ne diyor? Bir, bir çelenk yollamış. Çiçekler var. Oha snowboard! Toprak!
De! O! Sığmaz.
<laughs> Toprak sen snowboard'u çok seviyorsun ha.
Bir tane giyeyim mi arkadaşlar?
Yok ya gerek yok. Dur dur.
Giyeyim giyeyim. Çok değişik. Oha.
Toprak gel lan.
Tamam.
Oha Toprak burada bir şeyler var ha. Oğlum bunlar ne lan?
Bura depo.
He?
Depodur bura.
Oğlum var ya adamlar. <gasps> Toprak! Ses geldi. Oğlum ben şimdi lan.
Koş. Koş oğlum.
Ses ol, ses ol, ses ol. Toprak ses ol, ses ol. Bekle. Bekle, dur, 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 dur. Sen de, bekle, sen dur. Abi.
Beyto ben burada saklanıyorum.
Abi.
Nereden girdiniz lan buraya?
Abi vallahi içerik üretiyorduk. Yemin ediyorum video çekmeye gibi hırsız falan değilim abi.
Var mı lan başka biri?
Yemin...
Nasıl girdiniz oğlum?
Yok. Abi yemin ediyorum biz içeri sipariş vermek için girdik ve kaldık. Başka hiçbir şey değil. Video çekiyoruz. Vallahi.
Arayayım mı lan polisi?
Abi kamera var. Ne olur polis arama ne olur.
Kim var lan başka?
Abi vallahi başka kimse yok. Ben kameram da var abi ama.
Çıkar lan ceplerini.
Abi vallahi para yok. Yemin ederim para yok.
Oğlum niye girdiniz lan kapıya?
Abi biz video içerik kafede bir gün kalma videosu çekiyoruz. Yemin ediyorum başka yok.
Yok oğlum polis arayacağım.
Abi abi götürme ne olur.
Oğlum başka biri var mı? Doğru söyle lan.
Abi vallahi parasını ver.
Lan lan.
Bak para.
Lan kasayı kontrol edeceğim. Doğru söyle.
Abi ben sana para vereyim, yemin ediyorum video içeriği üretiyoruz biz.
Lan doğru söyle. Ne videosu oğlum?
Abi yemin ediyorum.
Lan nerede kamera?
Abi cebimde. Abi hepsi vallahi bizim abi ben abi abi bir dinle vallahi abi abi bak beni bir dinle ne olur abi.
Yok yok böyle olmayacak. Hadi yürü polis anlat nerede? Yürü lan. Yürü lan. Yürü. Yürü lan.
Abi abi abi
Lan işte.
Arkadaşlar Beyto'yu götürdüler, duydunuz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çıkam, çıksam ne olacak ya? Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Arkadaşlar videodan sonra başımıza çok şeyler geldi. Şimdi karakolun önündeyiz. Babamla beraber Beyto'yu bekliyoruz. Ne zaman gelecek? Ha, geldi ya. Geldi sonunda.
İndir kamerayı, indir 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 kamerayı, indir kamerayı, indir kamerayı.
Ne yaptın lan?
Geri zekalı senin yüzünden karakola düştüm. Oğlum dur lan, polis geçiyor. Oğlum toprak var ya. Az kalsın var ya. Oğlum neler oldu toprak içeride var ya. Allah'tan kanal, YouTube kanalını falan gösterdim, bıraktılar lan. Oğlum o güvenlikçinin var ya. Gerçi o da haklı da. Neyse. Arkadaşlar karakolda ifade verdim. Şimdi ay, gördüğünüz gibi çektim mi orayı? Arkadaşlar şimdi dur bekle şuradan bir çıkak hele ya. Adamlar sordu sen kafede ne yapıyordun falan filan diye. Kafenin sahibini arattırdım bizim arkadaşa. Ee, içerik çekiyoruz falan filan dedik de öyle bıraktı. Allah'tan bizim arkadaşın arkadaşıymış, kafenin sahibi tanıdık çıktı. Uf, oğlum var ya böyle bir şey yok ya. Kanalı gösterdim polislere, dedim ki ben YouTube içerik üreticisiyim dedim.
Aşırı korktum ya.
Ondan sonra ne oldu biliyor musun Toprak?
Hı.
Benden fotoğraf çektirdiler. <laughs> Ondan sonra beş milyon takipçiyi gördüler orada, dedim ki biz yok global, o Türkçe kanalımız o kadar ya.
beş milyon mu?
Sonra globalde bizim elli milyon takipçimiz var dedim.
Ha.
Ondan sonra adamlar bir şaşırdılar tabii ister istemez. Ama gerçekten çok gergindi. Arkadaşlar lan ötüp durma sen de lan. Dur.
Arkadaşlar sizler için karakola düştük. <laughs> Ama bu videonun hakkını verelim. Bu videoya tamı tamına yirmi bin like istiyoruz. Eğer istediğimiz like gelirse ya biz de biliyorsunuz sınır yok. Yani sizi şaşırtmaya çalışıyoruz. Ama eve gideceğim artık arkadaşlar, bir iki gün kafamı dinlemek istiyorum, yeter. Dün korku evine gittik, şeytanla karşılaştık.
Eve gidince baban seni dövecekmiş haberin.
Bugün karakola gittim. He?
Eve gidince baban seni dövecek.
Sen dua et ki ben orada başka biri yok dedim. Yoksa seni de alacaktı o güvenlikçi.
Olsun bana ne? Senin yanında olayım, benim işim bitti zaten.
Arkadaşlar şimdi kapımızın önüne geldik. Videoyu bu sefer arabada sonlandıralım.
Tamam.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ve bu videoya like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Toprak kapanış yapalım. Sen de bir şey...
Hepinize iyi bayramlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar iyi bayramlar, sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.